Sevgiliniz sizi bırakıp gitse tepkiniz ne olurdu?
Ağlarım, üzülürüm, içerim, dağıtırım. Her yeri sonra soğuk duşa girerim. Kafamı böyle soğuk suda duşa kalırım. Yapıldı.
Vallahi ağaç olurdum. Tepkim ağaç olurdu. Kurumuş bir ağaca benzer. O yüzden Allah yolunu açık etsin derdim.
Vallahi hiç umursamam onu, biliyor musun? Düzgün şekilde gidip konuşup ayrılmış olsa diyecektim tamam eyvallah der. Geçer giderim. Aynı şekilde gene. Ama bir şey değiştirmiyor yani. Olsa da olmasa da.
Allah bu zamana kadar gidene dur demedik. Yine de demeyiz. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Bizim için hiç sıkıntı yok. Yolumuza başkalarıyla devam ederiz.
Tepkim hiçbir şey olmazdı. Kalanlara devam ederdik.
Cehennemin dibine kadar yolu var.
Yani tepkim bir şey olmazdı ama yani peşinde de koşmazdım. Yani iyi, iyi oldu. Daha iyi. Şimdi bırakıp siktir olsun gitsin, bana ne?
Tepkim eee, şaşırırdım, üzülürdüm. Şu an hayal etmişsin bile çok kötü.
Ya <laughs> ne yaptın baba sen? Giden gittiği yeri mutlu etsin, ne diyeyim? O kadar.
Yeni sevgiliye bakacağım.
Bir şey olmazdı. Başka bir kızla olurdu.
Hiçbir tepkim olmazdı. Yol açık olsun.
Abi sevgilim yok ama olsaydı hani yıkılırdım herhalde ya. Başka da bir şey olmazdı yani.
Ben çok duygusal bir insan olduğumdan dolayı eğer çok seviyorsam arkasından epey bir üzülürdüm. Sadece bununla yetinirdim yani. Üzülmekle yetinirdim sadece. Bu kadar.
Bırakamaz abla, bırakıyorsa da yolu açık olsun. Yani nasıl diyeyim? Herkes kendi yoluna bakar. Gidebiliyorsa da eyvallah yani. Bu kadar abla.